Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Gezi, kültür, sanat, müzik, eğlence ve etkinlik. İlaveten de en önemlisi de sosyal sorumluluk projesi yapıyoruz efendim. Kanalımız Sevgi, Saygı, Güler Yüz ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk sevgisiyle beraber hep beraber gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? Tekirdağ ilimizin Süleymanpaşa ilçesinin sahildeyiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Ramazan etkinliğindeyiz efendim. Bu sırada on birinci ayımız olan Ramazan ayımız Türk milleti ve Müslüman alemine herkese mübarek olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok yoğun bir ilgi var efendim. Sahilde Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne çalışana ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bu sırada hayırlı iftarlar dileyelim. Afiyetler olsun. Allah kabul eylesin efendim. Evet arkadaşlar, burada sırayla girilen e, Ramazan paketleri alınıyor. İlaveten de görüyorsunuz burada çok yoğun ilgi var. İlaveten de böyle oturma yerleri var, masaları var. Gerçekten çok güzel. Ve havanın çok güzel olması, çok yoğun ilgi var efendim. Gördüğünüz gibi Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde yaşayanların buluşma noktası efendim. Sahil efendim. Yaklaşık elli bin kişi var efendim burada. Süleymanpaşa'nın ve Tekirdağ'ın her tarafından gelen vatandaşlarımız var. Gençlerimiz var, çocuklarımız var, büyüklerimiz var. Evet arkadaşlar, burası da Trakya'nın ve Marmara bölgemizin en meşhur sahili efendim. Tekirdağ sahili görüyorsunuz. Yaklaşık otuz, otuz beş kilometre kıyı şeridi var efendim. Tekirdağ sahilimiz efendim. Güneşin batışı efendim meşhur. Herkesin çok merak ettiği güneşin batışı efendim görüyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi Ramazan etkinliğimizi iftardan dolayı Tekirdağ halkımız çok büyük ilgi gösterdiğinden dolayı çok büyük ilgi var efendim böyle. İğne atsanız yere düşmeyecek. Burada da çalışanlarımız özverili olarak herkese yardımcı oluyorlar efendim. Gerçekten teşekkür ederiz. Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin çalışana ve emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet, kuşlarımız da özgürce uçuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar standın gördüğü, olduğu yerde çok özel bir insanla tanıştık. Mehmet ustamız böyle. Hem bu el sanatlarını yapıyor. İlaveten de gençlerimize, ilgi duyanlara eğitim veriyor. Gerçekten çok değerli. Mehmet ustamıza teşekkür ederiz. Bu güzel el sanatları yaşattığı için. Arkadaşlar burası da e, Süleymanpaşa'nın sahilinin olduğu yerdeyiz efendim. Burada da Ramazan dolayısıyla güzel standlar var. El sanatları var, giyimler var, oyuncaklar var efendim. Gerçekten çok güzel burası. Gece ikiye kadar açık efendim. Tam karşımızda Tekirdağ'ın meşhur oyun parkımız var.
Nasıl? Sen desen yoktur. Benim paramı geri.
Halkın dilinde No Parkımız var efendim. Burası yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün açık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ramazan etkinliğimiz devam ediyor efendim. Görüyorsunuz. Tiyatromuzun ve Ramazan'ımızın en güzel oyunları efendim.
Abla hadi hep birlikte.
Orta oyunu arkadaşlar, görüyorsunuz. Hem büyükler için hem küçükler için.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
Haydi don.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
Don bakalım.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma.
Evet arkadaşlar, iyi eğlenceler, iyi eğlenceler.
Şöyle mi dursam,
Saat ikiye kadar buradayız arkadaşlar.
böyle mi dursam, aşağıda mı?
İyi akşamlar canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, gezi, kültür, sanat, müzik, festival. En önemlisi de ilaveten de sosyal sorumluluk projeleri üretiyoruz. Neredeyiz arkadaşlar? on birinci ayımızın sultanı olan mübarek Ramazan ayındayız efendim. Herkese Ramazan ayı mübarek olsun. Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin her Ramazan'da geleneksel olarak düzenlediği Ramazan etkinliğinin olduğu yerdeyiz. Neredeyiz? Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Meydanı'ndayız efendim. Karşımızda da tarihi e, Tek, Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Valiliği var efendim. Evet, bu etkin Ramazan etkinliğimizi hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız. Herkesi ailece buraya bekliyoruz efendim.
Arkadaşlar, Ramazan etkinliğimizin ve Ramazan şenliğinin olduğu yerde çok özel etkinlikler, özel şeyler var. Tam karşımızda da Bereket Kooperatif var efendim. Hanımeli pazarı, pazarı efendim. Burada el emeği ürünleri var. Kadın dayanışması var ve enerjik kadınlar var efendim. Burada evde oturan kadınlarımızın, genç kızlarımızın ve kadınlarımızın yaptığı çok el emeği ürünleri var. Bunları sizlere çok uygun fiyatla ve özel olarak size e, satıyorlar efendim. Ramazan boyunca buradalar efendim. Saat ikiden gece ikiye kadar buradalar efendim. Bununla beraber çok özel etkinlikler var efendim. Burada da çay ve kahve ikram ediliyor efendim. Tamamen demlik çay ikram ediliyor. Gerçekten güzel. Bunlar tamamen ücretsiz efendim. Arkadaşlar burada da Bereket Kooperatif'in Hanımeli Pazarı standları var efendim. Burada görüyorsunuz. Burada her türlü ev ürünleri, el sanatları var efendim. Gerçekten çok güzel özel hediyelikler var. Burada böyle oturma yerleri var efendim. Güzelce, çok güzel ışıklandırma şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada el yapımı çiçekler var efendim. Gerçekten çok güzel burada. Burada da yine el sanatlar var. Böyle güzel e, çanta motifleri var. Gerçekten çok güzel. Burada da özellikle çocuklarımızın en çok sevdiği çocuk oyuncakları var efendim. Tamamen el yapımı arkadaşlar. Küçük küçük çok güzel. Burada da böyle hediyelik küçük ev e, şeyleri var efendim. Gerçekten çok güzel bunlar. Hem evinize kullanıp hem de sevdiklerinize hediye, hediye edebilirsiniz arkadaşlar. Yine burada da bez bebeklerimiz var arkadaşlar. Hem çocuklarınıza hem sevdiklerinize, ilaveten de önümüzdeki bayramda çocuklara para yerine böyle güzel oyuncaklar, el yapımı oyuncaklar hediye edebilirsiniz. Bunlar biliyorsunuz kalıcı oyuncaklar. Teşekkür ederiz, hayırlı işler. Sağ olun. Evet arkadaşlar, Ramazan ayımızın en güzel ve geleneksel oyunu olan Karagöz ve Hacıvat oyun efendim, görüyorsunuz.
O zaman alkışlarımızla oyun başlasın, haydi bakalım. Bir saniye geçelim.
Özellikle çocukların en çok sevdiği oyunlar efendim.
Aha. Ah Karagöz, ah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz.
Evet arkadaşlar, başlıyor. Şu anda çocuklar çok güzel eğleniyorlar arkadaşlar.
Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat.
on dördüncü yüzyıldan günümüze kalan en güzel gelenekleri oyunlardan biri efendim.
Ah Karagöz, vah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz.
Karagöz ve Hacivat, Hacivat veya Karagöz oyunu.
Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat.
Biraz sonra çocuklar için çok güzel yarışmalar yapılacak.
Ah Karagöz, vah Karagöz, yanımda
Bol bol ödüllü olacak.
Oo, hay hak. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı olsun.
Senin de silsileni sansallar olsun.
<laughs> Allah nicelerine erişmeyi nasip etsin inşallah. Efendim, ben Deniz Hacıvat Çelebi. Benim bir de arkadaşım var. Adı Karagöz. Aksi mi aksi, ters mi ters, inat mı inat. Aslında pek geçinemeyiz ama yine de birbirimizi çok severiz. Şimdi çağırayım mı Karagöz Efendi, gelsin mi? Kim bilir nerelerde uyuyakalmıştır şimdi onu. Çağıralım değil mi? Durun bakalım. Karagöz! Karagöz! Ol
Evet, evet arkadaşlar, çok bir ilgi var.
Aman kafası sivri, aklı darda.
Karagöz ve Hacivat oyununa çok büyük ilgi var arkadaşlar.
<laughs> Ben dedim size aksi diye. Yar bana bir eğlence medet.
Çek git buradan mendebur Cevdet.
<laughs> Karagöz'üm nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın. Hadi anam Allah versin yahu.
İşimiz var yine bu akşam. Karagöz'üm gel konuşalım. Şöyle etrafına bir bak.
Evet arkadaşlar, Karagöz ve Hacivat geldi.
Hacivat burası çok kalabalık be.
Bu oyunun devamı
Yahu ben diyorum ki sana çocuklar gelmiş diyorum.
He.
Seni merak ediyorlar diyorum.
bayrama kadar burada arkadaşlar.
Senin aklın fikrin midende olduğu için sen sucuk anlıyorsun.
Ailece herkesi buraya bekliyoruz arkadaşlar.
Doğrudur, aklın fikrim tepemde nerede olacak?
Herkese iyi eğlenceler.
Allah Allah, bak bugünlerde ben seni iyi görmüyorum.
Bu güzel Ramazan etkinlikleri düzenleyen ve güzel ikramları veren Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne, çalışana ve emeğe geçen ve burada çalışan gençlerimize teşekkür ederiz. İyi ki varlar efendim. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız tekrar gezmeye, dolaşmaya, araştırmaya, etkinliklere, konserler ve festivallere gitmeye devam edecek. Bir sonraki güzel etkinliklerde buluşmak üzere. Herkese sonsuz teşekkürler. Bugüne kadar gösteren ilginize tekrar teşekkür ederiz. İyi ki varsınız canlar, dostlar, arkadaşlar. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Hayata her zaman sevgi, saygı, güler yüz içinde bakınız efendim.